Selamun aleyküm değerli dostlar. Hayırlı cumalar diyerek videomuza başlangıç yapalım. Günün ikinci videosuyla karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şangay İşbirliği Örgütü zirvesi bağlamında ziyaretlerine devam ediyor. Semerkant'ta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya geldiği duyuruldu. Daha sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde Semerkant'ta ikili temasları kapsamında Moğolistan Cumhurbaşkanı ile görüştüğüne dair de buradan görüntüler aktarılıyor. Yine dostlar Erdoğan'ın Hazreti Hızır Türbesi'ni ziyaret ettiği yönünde de haberler aktarılırken daha öncesinde de Tacikistan Devlet Başkanı İmamali Rahman'ın kendisi Hazreti Hızır'ın türbesini ziyaret ediyor. Burada aynı zamanda Özbekistan'ın birinci Cumhurbaşkanı İslam Kerimov'un anıt mezarının olduğu haberler de aktarılıyor.
الرحمن الرحيم.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين.
Zirveden fotoğraflar görmektesiniz. Burada dostlar dikkat ederseniz Çin ve Hindistan devlet başkanları burada yer almazken yine İran Devlet Başkanı İbrahim Reisi'nin de bu fotoğraflarda olmadığını görmekteyiz. Zaten o da Semerkant'a layık değil. Bu şekilde bir fotoğraf paylaşılırken çok sayıda fotoğraf paylaşılıyor. Burada devlet başkanları yine görüşme gerçekleştirirken dostlar bir ziyafetin verildiği duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan devlet başkanlarına bir şey aktarırken Aliyev'in güldüğünü görmektesiniz. Burada herkes dinlerken dostlar İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin de fotoğrafı paylaşılacak. Onu da onu da birazdan göstereceğiz. Yine burada dostlar Özbekistan'ın güzel meyvelerinin sergilendiği bir noktada liderler konuşma gerçekleştiriyor. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Özbekistan'dan Mirziyoyev ve Putin'i görmekteyiz. Burada da Özbekistan'dan dostlar eski bakan şu an itibariyle Cumhurbaşkanı yardımcısı ve Tokayev onun yanında bulunuyor. Burada dostlar Türkiye standını ziyaret ederlerken görüldüğü üzere liderler baklava veya fıstık yiyor. Bu şekilde görüntüler paylaşılmış. Erdoğan'la Putin'in sohbet ettiğine dair de görüntüler paylaşılıyor. Yine bu noktada dostlar halı, kilim, dokuma bölümleri geziliyor. Görüldüğü gibi fotoğrafın geniş açıdan verilmiş versiyonu İran medyası keserek paylaşıyordu. Burada da İran Cumhurbaşkanı Reisi'yi görmektesiniz. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov da oturuşuyla dikkat çekerken Görüşmeler devam ediyor. Yine devlet başkanları çeşitli dini yerlerde ziyaret etmiş durumda. Burada yine Aliyev'in Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ile konuşmasını da görmektesiniz. Azerbaycan bilindiği gibi yetmiş şehit verdiğini açıklamıştı ve böyle bir fotoğraf paylaşılıyor. Bu arada dostlar, Anadolu Ajansı Şangay İşbirliği Örgütü'nden görüntüler paylaşırken bugün itibariyle zirvenin başladığını söyleyelim. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un gelişi, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in gelişi, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin'in gelişi, Tacikistan Cumhurbaşkanı İmamali Rahman'ın gelişi, yine Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in geliş anına ilişkin görüntüler paylaşılıyor. Semerkant'ta düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü üye devletlerinin başkanları zirvenin yapılacağı kongre merkezine an itibariyle gelmiş durumda. Ukrayna ordusunun Rus ordusuna elektronik harp sistemini Harkiv bölgesinde bütünlüğü korunmuş bir şekilde ele geçirdiği duyuruldu. Rusya savaşın başından beri Ukrayna'da birçok elektronik harp sistemini çalışır halde bırakırken bunlar Ukrayna ordusunun eline geçiyor. Elektronik harp ile ilgili dostlar aslında şunu da söyleyelim. Burada ülkemizle ilgili bir haber aktarılmış. Rus medyasındaki haber şu şekilde. Türkiye Pantsir hava savunma füze sistemi ile mücadele için elektronik harp modülü oluşturdu başlığı atılmış. Türkiye uçak savar füze sistemi Pantsir'e karşı harekete geçerken şunlar yazılmış. Türk ordusunun Libya'da en az bir Pantsir S hava savunma füze sistemini ele geçirmesinin ardından Türkiye Akıncı ve Bayraktar T B iki dronlar için tasarlanmış olan Pantsir S hava savunma füze sistemini bastırabilen elektronik harp sistemi oluşturdu. Burada dostlar Türk kaynaklara göre cümlesini kullanmışlar. Başarıyla test edilen mini E T Pod elektronik harp sistemini burada görmektesiniz. Sunulan verilere göre elektronik harp kompleksi daha öncesinde Libya Ulusal Ordusu'ndan yani Hafter'den iki bin yirmi yılında ele geçirilen Pantsir S hava savunma sistemleri incelendikten sonra geliştirildi. Ancak daha çok dikkat çeken şey Türkiye'nin G P S'in çalışmasını engelleyen elektronik harp teçhizatlarına karşı koyabilen Karetta G N N S sistemi oldu. Aselsan'ın Pantsir S hava savunma sistemini inceledikten sonra geliştirdiği Karetta elektronik harp modülü Aselsan Bakü ADEX iki bin yirmi ikide sergilenirken mini elektronik harp modülünün karıştırma yaptığı belirtiliyor. Elektronik harp sistemi Bayraktar T B iki İ Ha'nın dört nolu dış kargo istasyonuna yerleştirilecek. Bu yüzden tasarlandı. Yüksek çıkış gücüne sahip mini E T Pod, radar algılama ve aydınlatmaya karşı belirli frekans aralıklarında gürültüyü sıkılaştırıyor. Resmi verilere göre Minipod'un gerçekten de Rus sistemlerine karşı koymak için tasarlandığı belirtilirken ancak Aselsan Pantsir S kompleksi ilgili olup olmadığına dair yorum yapmadı ifadesi kullanılmış. Ruslar da kafayı yemiş, sanki Aselsan'ın Pantsir için sistem yaptık demelerini bekliyorlar gibi bu şekilde bir haber aktarılıyor.
Orta Amerika ülkesi El Salvador'un bağımsızlığının iki yüz birinci yıl dönümünde başkent San Salvador'da askeri geçit töreni düzenleniyor. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle iki yıldır düşük ölçekte yapılan kutlamaya bu sene binlerce kişi katıldı. Askerlerin gerçekleştirdiği geçiş törenine siviller eşlik ederken öte yandan hükümet politikalarını eleştiren bazı gruplar taşıdıkları pankartlarla alternatif yürüyüş düzenleyerek sloganlar atıyor. Rusya'dan Birleşmiş Milletler'de açıklamalar geldi. Uydu kullanımına ilişkin açıklama yapıldı. Sivil altyapı misilleme için meşru bir hedef haline gelebilir açıklaması yapıldı. Burada Amerika tarafından sağlanan Starlink özellikle ülkenin bazı bölgelerinde Ukrayna'nın komuta, kontrol ve iletişim sisteminin önemli bir parçası haline gelmiş durumda. İzyum bölgesinde Ukraynalı askerlerin büyük bir toplu mezarı ve yaklaşık beş yüz sivilin cenazesinin bulunduğu belirtiliyor. Ukrayna Dışişleri Bakanı Odessa'da Romanya ve Moldova Dışişleri Bakanlarıyla bir araya geldi. Yeni üçlü işbirliği formatı oluşturma konusunda anlaşmanın sağlandığı da belirtiliyor. Harkov bölgesi sınırında gümrük terminalinin yandığı yönünde de haber aktarılmış. Amerika Birleşik Devletleri ordusu bin sekiz yüzden fazla Javelin anti-tank füzesi için Ukrayna'ya destek sağlayacak üç yüz on bir milyon dolarlık sözleşmeye varıldığı duyuruldu. Sözleşme Ukrayna'ya yapılan ek ödeneğin bir parçası olarak bedavaya verilecek. Ursula von der Leyen Kiev'de konuştu. Avrupa Birliği Ukrayna'yı gerektiğinde destekleyecek açıklamasını yapıyor. Rus topçusu Kiev Rih bölgesinde yine bir noktayı vurmuş durumda. Bu bölgeden fotoğraf paylaşılmış. Bir bölgede Rus üssünün yok edildiği haber aktarılırken Bamut'ta da Rus bombardımanı devam ediyor. Bu sabah, daha doğrusu dün sabah oluyor. Rus donanmasının Pavel Dervizin gemisinin görünüşe göre sevkiyat sorunları nedeniyle limana çekildiği belirtilirken bu haber bu şekilde aktarılıyor. Hoşça kalın.